Bu kampanyayı önemsiyoruz çünkü zehirsiz sofralar aslında yalnızca insanlar için zehirsiz gıdayı temsil etmiyor. Gıda üretiminde kullanılan pestisitler nedeniyle çok yoğun bir şekilde biyoçeşitlilik kaybı yaşıyoruz. Dünya üzerindeki kuş nüfusunun yüzde kırkı pestisitlerden etkileniyor. Göç yollarında hayatlarını kaybediyorlar. Doğrudan zehirlenmeyle ya da üreme başarısızlığına neden olması nedeniyle etkileniyorlar. Dolayısıyla hem insanlar için hem de doğada canlı cansız tüm varlıklar için zehirsiz sofralar. Suyu, havayı ve toprağı zehirleyen, yoğun bir şekilde biyoçeşitlilik kaybına neden olan pestisitler yasaklansın. Zehirsiz sofralar için sen de kampanyaya destek ol.